Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda zkSync Era'nın iki kritik bileşeni hakkında konuşacağız. Evet, zkSync yakın zamanda bir tweet attı ve bununla beraber daha da merkeziyetsiz olduklarını açıkladılar. Biliyorsunuz daha önce zkSync'in kendi köprüsü vardı ve bu köprü Matter Labs tarafından, yani zkSync'i fonlayan Matter Labs tarafından yürütülüyordu. Ama artık arkadaşlar işler öyle değil. Zaten ben attığım tweetle sizlere de duyurmuştum. Şimdi kendilerinden de bir dinleyelim. Daha da merkeziyetsiz bir yapı oluşturmak için Block Explorer ve Portal, yani köprü bileşenleri açık kaynak haline getirildi. Bunun amacı Matter Labs'in rolünü azaltmak ve topluluğa daha fazla katılım sağlama imkanı vermek arkadaşlar. Zaten kendi tweetlerinde de görmüş olduğunuz gibi Block Explorer ve Portal, yani köprüyü daha da merkeziyetsiz yaptıklarını ve artık kendilerinden çıktığından bahsetmişler. Yani zkSync artık daha da merkeziyetsiz. Kendileri şöyle bir şey de söylemiş. Merkeziyetsizleştirme son adım değil. Hani diğer projelerde genelde merkeziyetsizleştirme en son olarak bir token'la sağlanır. Diğer her şey takıma aittir, projeye aittir. Ama zkSync'te, zkSync Era'da işler öyle değil arkadaşlar. Bunlar için çok hayati olduğunu ve sona erişmek için önceden merkeziyetsizleşmenin seslerinin duyulması gerektiğinden bahsetmişler. Ve arkadaşlar şöyle bir şey, zaten Matter Labs kendi rolünü daha önce de bildiğiniz gibi DappRadar'la beraber daha da azaltmıştı. Hani eskiden ekosistem nokta zksync nokta i o'ya gittiğimiz takdirde zkSync'in kendi projeleri vardı. Yani başvuru yapan ve zkSync ekibi tarafından onaylanan projeler direkt olarak listeleniyordu. Ama yine geçmiş günlerde olduğu gibi arkadaşlar DappRadar'la beraber daha da merkeziyetsiz oldu ve bu portal DappRadar'a bırakıldı. Yani yine kendilerinden çıktı. Düşünün, ekosistem sayfasını bile DappRadar'a bıraktılar. Yani kendileri yönetmiyorlar. Şimdi ise T X Fusion'la beraber arkadaşlar artık portal kısmı, yani köprü kısmı topluluğun açık kaynak olarak artık portal kısmını Matter Labs direkt olarak yürütmüyor. Yani daha da merkeziyetsiz oldular. Yani gidip de arkadaşlar buradan köprü yapabilirsiniz. Sayfayı zaten göstereceğim birazdan. Biz devam edelim. Başka ne yenilik oldu? Daha ne merkeziyetsiz oldu arkadaşlar? Block Explorer, yani blok gezgini. Hangi blok ne zaman çıktı? En son blok ne zaman çıktı? İşlemlerin sıralandığı blok gezgini arkadaşlar artık zkSync Era tarafından direkt olarak değil, Şuraya girdiğimiz takdirde L iki Scan ve Block Scout tarafından da görüntülenebiliyor. Yani iki öncü Blok Zincir Explorer, Blok Zincir gezgini zkSync Era'ya entegre oldu. Zaten bunlardan bir tanesi yapay zekayı bile kullanıyor. Zaten hep beraber deneyimleyeceğiz. Şuradan da görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Öncelikle köprü ve wallet kısmında görmüş olduğunuz gibi zkSync'in Matter Labs'in etkinliğini azalttığı T X Sync takımı var. Artık biz buradan köprü yapabileceğiz. Görmüş olduğunuz gibi tıkladım. Portal nokta t x sync nokta i o'ya attı beni. Yani zkSync burayı yönetmiyor. Ama zkSync Era ağına siz buradan artık köprü yapabiliyorsunuz. Ethereum'dan zkSync'e, zkSync'ten Ethereum'a para gönderimi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani burayı gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Çünkü bazılarına garip gelmiş olabilir. bridge nokta zksync nokta i o'ya girdikleri takdirde böyle bir sayfa görmek biraz garip gelebilir. Ama tamamen topluluğa değer verdiklerini göstermek için zkSync köprüyü bile topluluğa bıraktı arkadaşlar. Zaten açık kaynak kodluydu. Hem portal kısmı hem Block Explorer şimdi tamamen Matter Labs'ten çıktı ve topluluk odaklı daha merkeziyetsiz bir yapı ortaya çıktı. Bu projenin geleceği için oldukça büyük bir adım. Şu an belki şöyle düşünebilirsiniz. Projenin kendisi yönetsin daha güvenli diye düşünebilirsiniz. Ama arkadaşlar orada projenin varlığı var. Yani Matter Labs'in varlığı var. Merkezi bir yapı orada oluyor. Ama T X Sync ile beraber, yani bu köprüyle beraber Matter Labs'in varlığı artık ortada yok. Ve etkinliği daha da azaldı. O yüzden gönül rahatlığıyla burayı kullanabilirsiniz. Zaten aynı şekilde köprülüyorsunuz. Köprülemek istediğinizi yazıyorsunuz ve buradan köprüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. Peki Block Explorer olarak, blok gezgini olarak neler değişti? Şimdi biraz onlara bakalım. Öncelikle L iki Scan ve Block Scout var. Onlara da şuradan hemen bakabiliriz. Aşağı iniyorum görmüş olduğunuz gibi. Aşağı indiğimde blok gezginleri kısmında öncelikle zkSync'in kendi Explorer'ı var. Ama bunun yanı sıra iki tane büyük ve öncü gezgin de buraya eklendi. Hatta zkSync'in kendi blok gezgininden daha iyiler. Hemen öncelikle Block Scout'u göstermek istiyorum. Geldim Block Scout'a tıkladım. Şu şekilde güzel bir arayüzle bize sunuyorlar arkadaşlar.
Yeni işlem olduğunda direkt olarak zaten buraya düşüyor. Bunun dışında buraya cüzdanınızı aratarak cüzdanınızın geçmişine direkt olarak bakabiliyorsunuz. Yani standart blok gezgini. Ama benim sevdiğim L iki Scan oldu. Çünkü L iki Scan blok gezgini yapay zeka destekli ve daha kullanışlı. Ek olarak arayüzde çok iyi bence. Ortalama blok zamanı, adresler, cüzdan adresleri şu an dört nokta sekiz milyon zkSync Era adresi vermiş. Oldukça büyük bir sayı. Son blok ne zaman finalize oldu? T P S ve tüm işlemler, şu ana kadarki gerçekleşen tüm işlemler ortalama Gwei'de burada yer alıyor. Bunun dışında şurada adres kısmı var. Adres kısmına cüzdan adresinizi yazdığınız an şöyle yapay zeka desteğiyle karşılaşabiliyorsunuz. Hemen ben gelip yazıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar adresimi yazdım ve direkt olarak yapay zekanın özeti karşıma çıktı. Yani bu hesabı, bu cüzdanı direkt olarak özetledi. Peki nasıl bir özetledi? Şu an kendiniz de okuyabiliyorsunuz. Diyor ki bu hesabın bakiyesi şu kadar, şu kadar gaz kullanıldı, şu kadar işlem yapıldı, şu kadar E R C yirmi tabanlı token'ı var. Bunların içinde U S D Coin, SyncSwap'in likidite coin'i, Mutaio'nun coin'i mevcut diyor. Ek olarak diyor kırk tane E R C yedi yüz yirmi bir tabanlı token'ı var. Örnek veriyor MintSquare'ın Storefront'u, Z K Insider gibi. Ek olarak iki tane de E R C on bir elli beş token olduğunu ve bunların da O G kartları içerdiğinden bahsetmiş. Yani direkt olarak bana cüzdanımı özetliyor. Tabii ki şöyle sorular da sorabiliyorsunuz. İşte how many tokens does this account have? Kaç tane token'ı var bu hesabın diyorsunuz. O da gelip özetliyor. Şöyle arkadaşlar daha detaylıca özetliyor. Peki kaç tane işlem yaptım? Kaç tane T X yaptım? Böyle de sorabiliyorsunuz. Direkt olarak kaç T X yaptığınızı da size söylüyor. Zaten şu aşağıya baktığımızda işlem geçmişlerimiz var. Bunun dışında Ask A I var. Buradan yapay zekaya sorabiliyorsunuz. Login to chat'e basarak yapay zekaya sorular sorabilirsiniz. Örneğin Uniswap nedir? Nasıl Solidity dilini öğrenebilirim? Veya zkSync ile ilgili sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Şahsen ben blok gezgini olarak burayı kullanırım ve tercih ederim. Tabii ki arada yine yapay zekayla şuradan sohbet edebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zkSync'in duyurduğu iki güncelleme kısaca böyleydi.
Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ek olarak beni hala Twitter üzerinden takip etmiyorsanız Twitter üzerinden takip etmeyi de unutmayınız. Çünkü hızlı gelişmeleri, zkSync Airdrop vesaire tüm gelişmeleri anlık olarak oradan paylaşıyorum. Oradan takip edip bildirimleri açarak her şeyden haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.